Alıyorum sesinizi.
Tamamdır. Teşekkürler hocam. Ee, Adige aile yapısının dayandığı temelleri, e, dayanakları çok güzel biçimde ifade ettiniz. E, şu şekilde devam edebiliriz. Bu temeller şehirleşme ile birlikte özellikle Türkiye'de e, değişime uğramış mıdır? Kısaca bundan da bahsetmemiz gerekiyor. Hani bugüne e, bakmak istersek bu dayanaklar bugün Çerkezliğin neresinde? Hani uygulanıyor mu, uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Şehirleşme ile birlikte ne, ne gibi değişiklikler olmuştur?
Ciddi anlamda değişiklikler oldu. Olmadı desek yalan olur. Çünkü şehir hayatında e, büyük küçük arasındaki ilişkileri birbirine bağlayan büyük aile yapıları yok. Maalesef çekirdek aile yapılarına geçiş yaptık. Çekirdek aile yapılarında ise e, metropol şehirde hem birey olarak hem aile olarak yalnız kalan e, ne diyelim ona örgütlerimiz, aile örgütlerimiz neyi, nasıl, nerede, ne zaman yapacağını bilemez hale geliyor. Bu bir. İkincisi, modern hayatın getirdiği koşuşturmaca sonucunda birçok şeyi e, atlayarak yapmak zorunda kalıyor. E, üç, e, metropol şehrin sokaklarında bir başına e, hareket eden insanlarımızın dışarıdan gelen etkilere karşı kendisini ne kadar kontrol edebileceği konusunda şeyimiz yok. Bir garantimiz yok yani. Dolayısıyla en yakınımız, kimseyi itham ederek söylemiyorum ama en yakınımızdan e, tutarak e, başlayarak söyleyelim. Bu konuda e, bir kontrol mekanizmasını kurmak oldukça güç. O zaman e, evdeki yapıyı daha e, sağlam tutmamız lazım. İnsanlarımızın, özellikle kaselerimizde, e, gençlerimizin daha çok bir araya gelerek kültürel e, iletişimi, e, kültürel akışkanlığı daha çok sağlamak gerekiyor. E, hani derler ya e, dini literatürde de e, şeytan bir kişiye daha yakın, iki kişiden daha e, uzaktır derler. Biz de mümkün olduğu kadar metropol şehirde teşbihte hata olmaz. Mümkün olduğu kadar kendi kültürümüzü bilen insanlarla beraber e, hareket edebilmemiz lazım. O zaman hem hatalarımızı düzeltmekte hem savunmasız kalma, e, kalmamak adına daha doğru adım atacağımız kanaatindeyim diye düşünüyorum. E, bu tip kültürel e, bilgilendirmelerin, paylaşımların, derneklerdeki karşılaşacağımız e, kültürel paylaşımların son derece manidar ve değerli olduğunu düşünüyorum. E, o açıdan tabii e, sınıfta efendime söyleyeyim e, rasyonel sayılar ders olarak işliyorsanız Belki bir anda bir bilgi yığınını alıp çıkabilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Ama kültürel şey insanın hayatında dönüşüme uğraması lazım. Orada şekillenmesi lazım. O da böyle dersi alıp çıkar gibi biraz sonra biz bu söyleşiyi bitirdikten sonra hemen birçok şeyler bizde dönüşüme geçmeyecek. Yani e, alışkanlığa e, geçmeyecek. Zamana ihtiyaç olacak. O zaman da süreç içerisinde olması gerekiyor. E, o açıdan şehirde çok ciddi anlamda bir erozyon var. Onu net olarak söylüyorum. Burada hem gençlerimiz bunu e, farkına varsınlar hem de büyüklerimiz bu konuda çeşitli e, ted- tedbir demeyelim, tedbir anlamında söylemiyor, söylemiyorum. Bilgilendirme fırsatları e, oluştursunlar. E, biraz uykularımızdan olalım, biraz daha e, rahatımızdan olalım ama insanlarımızın daha çok bir araya e, gelmesine de e, fırsatlar e, sağlayalım diye düşünüyorum. Bilmiyorum e, cevap oldu mu? E,
Oldu hocam.
bu bu şeyin e, önemini daha önce de konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Önemine bir kez daha burada vurgu yapmış olalım. Evet.
Sağ olun hocam. Ee, gayet iyi bir cevap oldu. Özellikle yaşadığımız değişime karşı e, ne yapmamız gerektiği hakkında. E, bilindiği üzere aile oluşturmanın baş